Hoş geldiniz.
Hoş. Saçlarınız konuşuyor.
Benim mi?
Evet.
Teşekkür ederim canım. Çok mersi. Senin de kıyafet volanlı molanlı. Yakışmış. Evet, Serkan Bey'de nasıl durumlar?
Şükür hamdolsun Zuhal Hanım. <laughs>
Allah şükürler olsun.
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Bir şey mi olsun isterdim?
Peki. Derken?
Hı.
Şükür ya, her şey yolunda şu an. Şu an iyi.
Allah sıhhat versin, afiyet versin.
Biraz sürprizim var.
Sürprizi mi var? Aha. Yine mi?
Ya şey dedim, dün öyle konuştum ama gene de kıyamadım yani. Neyse.
Bir kıyamama durumu var. Yayın sonrası konuşmuşsunuz. Kameralarımız da size eşlik etmiş. Neler söylemiş Serkan ve Hanife? Bir kulak verelim, dinleyelim efendim, buyurun.
Hayatım boyunca kimseye göre hareket etmedim. Bu saatten sonra da etmem. Baskıya göre aşık olunmaz. Hislerimi, duygularımı çok çabuk dile getiren veya hissettirebilen bir insan değilim.
Elimden gelenin fazlasını yaptım. Daha da yapmam.
İstiyorum ki birazcık kendimi çekiyorum ben bilerek bana gelsin diye.
Artık bir adım değil, yarım adım dahi atmam.
Hanife kendini yıprattıkça bizim ilişkimiz de sürekli yıpratıyor.
Beni ona çekmek için hani kendisini geri çekiyor ya, aslında çok yanlış taktik uyguluyor. Ben de fazla naz aşık usandırıyor. O usanan aşık benim.
Evet, bir anda e, stüdyonun ortasında bir ocak, e, pirinç, yağ, limon. O ne, nohut mu?
Evet.
Neden bu düzenek acaba?
Pilav yapacağım.
Sen burada şimdi
Evet. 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 Çok heyecanlıyım. Daha önce tecrübeliyim ama gene de çok heyecanlıyım şu an. Başlıyorum o zaman.
bir pilav severle birlikte olduğu için Serkan'a mı yapacağım pilav?
Hadi bismillah. Sakin olun arkadaşlar. Ben şimdi pilav yapacağım. <laughs> Evet. Çok heyecanlıyım biliyor musunuz?
Aa, baya baya.
Bayılabilirim şu an.
Aa, önlüğe bakın. Dön dön, kameralar çeksin. Dur, tam görünmedi.
Gel yanıma. Yanıma gel.
Serkan Hanife pişirir.
Getirir, Hanife pişirir. O getirmedi şimdi ama ileride getirir inşallah.
İnşallah çok güzelmiş öyle.
Yanıma gel. Sandalye çeksin mi buraya?
Yo, dursun ayakta, dursun.
Ne bağırıyorsun ya? <laughs> Geldim, sakin ol.
Kıyamam ya, otursun.
Evet.
Ay. Ha?
Bu çalışıyor mu?
Çalışmıyor.
Bir şey getiren bari tam getir. Bunu bugün yap.
Açık mı acaba? Hadi.
Sen onu <laughs> neyse bakalım hayırlısı olsun.
Ama şey yok hayır yani normal ocak olsa tamam da bunu nereden bilebilirim ki?
Yani tabii o biraz yavaş ısınıyormuş.
Aa.
Geçen de yumurta kırdılar orada. Evet, tam da acıkmaya başladığımız şu dakikalarda.
Evet. Ama bu keşke önceden ısıtsaydık değil mi?
Bence de arkadaşlar olmamış o.
Heyecanlı mısın?
Çok. İlk defa yemek yiyeceğim.
Benim elimden ilk defa yiyecek.
Geldi. Geldi.
Bence gelmedi daha bak bu eritmez ki bunu.
Geldi geldi. Elini koy.
Ama bunu eritmez ki.
Sen en azından nasıl yaptığını, hani Hanife'nin pilavı nasıldır?
Keşke yağ da olsa. Evet normal bir sıvı yağ da olsaydı iyi olurdu. Ama ne yapacağız artık bunu idare edeceğiz. Dilekçiğime de selam söylüyorum. Kız haklı yani nasıl yapsın burada? Yumurta pişer mi?
Yani evet.
Pişmez.
Pişti gerçi o gün ama.
Bu şartlar altında çok şey uzun sürecek.
Ha.
Gerçekten beni çok motive ediyorsun şu an.
Ne yapayım be? Allah'ım.
Hayır etrafı falan kesiyorsun da ya bana odaklan şu an.
Önüme bakıyorum Hanife.
Önüne bakma bana bak.
Arkam zaten locaya dönük.
Tamam bir tek bana bak. Başka hiçbir yere bakma.
Heyecanlandı herhalde Hanife.
Hayır heyecanlanmadım.
Ya gerildin mi?
Şu an ısınmadı ya onun için gerildim biraz. Ama heyecanlanmadım yani.
Ha ondan gerildin.
Bu konuda biraz tecrübeliyim çünkü. Ne oldu?
Ne oldu? Sana ne oldu?
Bir şey olmadı. Ne olsun isterdin?
Bekliyorum.
Şu farz edin ki evlisiniz, evde ilk kez de yemek yapıyor, pilav yapıyor. Sen de pilavdan iyi anlarsın zaten. Ne yapacaksın gelip böyle başına dikilip mutfakta?
Ne bileyim kendi şey yapınca.
Yaparım evet.
Ha?
Ben de.
Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçiyor dediler.
Mesela şöyle, yani ideal eş şöyle yapar.
Biz de yolu kesmeye karar verdik.
Ah hayatım ne, ne zahmet, ne gerek vardı böyle bir şeye? Nelere kalkıştın benim için?
Ne zahmet ettin Hanife.
İdeal eş ama.
Eş adayı da olur.
İdeal. İdeal olan. Şimdi bizim beyefendiyi memnun edemediğimiz için sürekli.
O ne o? Ha. Eriyor mu? Eriyor bak.
Ya niye öyle bakıyorsun ki? <laughs> Yani niye beni geriyorsun? Şurada sana bir şey yapmaya çalışıyorum.
Bak şimdi yere bakıyorum. Bakma bana bak diyorsun.
Hayır ama ters ters bakıyorsun bana şu anda.
Sana bakıyorum niye bana bakıyorsun diyorsun. Ne söylediğini kendin de bilmiyorsun ya.
Hayır tabii ki de bana bakacaksın. Çünkü ben sana yemek yapıyorum ama ters ters değil. Yani böyle sinirli değil.
Hadi Hanife.
Hadi ne ateş olup yanayım da altında şey mi? Ne yani?
Bir şeyler yapmaya çalışıyor işte kendince.
İşte karnım acıktı. Ben acıkınca agresif oluyorum bak.
Ay normalde şeker gibisin maşallah.
Biliyorsun. Teşekkür ederim.
Şey, çiğ yemek.
Çok yardımcı olmayı çok seviyor maşallah. Yardım ediyor musun annene de evde?
Ben evde yemekleri kendim yaparım. Anneme kıyamam.
Maşallah sana.
Ne oldu ya?
<laughs> Ya Rabbi ya. Ya öyle bir bakıyorsun ki. Beni çok geriyorsun şu an.
Nasıl bakıyorum?
Evet yani nasıl bakıyorsun sen de biliyorsun nasıl baktığını.
Hanife sesimi çıkarmıyorum burada ya. Bakmamdan da mı rahatsız oluyorsun?
Bakmandan rahatsız olmuyorum ama sürekli bu şekilde davranıyorsun ya hani.
Hadi hadi.
Komik mi? Komik mi? Niye güldün? Ya Allah aşkına ben, ben bakın ben mi alınganım yoksa sen mi bana karşı böyle davranıyorsun?
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Sen gelgitlerde falan mısın?
Sürekli hayır ben sürekli böyle emek harcıyorum, şey yapıyorum burada bir şey yapmaya çalışıyorum.
Canım benim bak yere bakıyorum yere bakma diyorsun. Suratıma bak diyorsun, suratıma bakıyorum.
Hayır.
Niye sert bakıyorsun diyorsun.
Ama tamam da.
Gülüyorum niye gülüyorsun diyorsun. <laughs> Neyin peşindesin sen? <laughs> Ne olsun istiyorsun? Allah'ım ya.
Tamam nasıl davranmak istiyorsan öyle davran o zaman.
Hayır, şurada tatlı bir sürpriz olması gerekirdi. Gene bir
Evet.
Ama evet çok gergin geçiyor değil mi bizim sürprizlerimiz?
neden böyle gergin geçiyor? Ben de ben de gerildim yani.
Her seferinde aynı şekilde geçiyor.
Çok anlamsız bir gerginlik var şu an burada zaten.
Her seferinde. Biz çünkü beyefendi memnun edemiyoruz. Hiçbir şekilde memnun olmuyor.
Hayır ben sana göre hareket etmeye çalışıyorum. Söylediklerini yapmaya çalışıyorum.
Yine benim söyle bak sen kendin bir bireysin.
Ne yap? Şu an ben ne yapayım?
Benim söylediklerimi yapmayacaksın tabii ki de ama.
Bak şu an niye kavga ediyoruz? Ne yapayım ben?
Hayır ben kavga etmiyorum seninle şu anda. Ben özenle hazırlanıyorum.
Yani buna...
Sabahları erken kalkıyorum, geliyorum. İşte bir şeyler olsun diye uğraşıyorum. Sürekli ben uğraşıyorum ama. Değil mi? Bir gün de Serkan gelip de demiyor ki Hanifeciğim sana sürprizim var. Sana şunu yapacağım. Ya da çok teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık.
Yapmadın ki. Yap. O zaman teşekkür edeceğim.
Yaptıklarımıza çok teşekkür ettim. Buna da edersin şimdi.
Yardım edeyim mi? Dökeyim suyu.
Hayır. Etme. Normalde şu an böyle mi geçiyor olması lazım?
Hayır, çok anlamsız bir gerginlik yani. Ben şu an algılamaya çalışıyorum niye böyle olduğunu. Çünkü bu simgesel bir şey. Yani sonuçta kalkıp da tabii ki stüdyonun ortasında e, pilav falan bilmem ne. Bu sana olan hani ilgisini, sen pilavı çok seviyorsun. Sana böyle bir...
Biliyorum da Zuhal Hanım ağzımı açmıyorum burada ben ya. Ne yap? Yere bakıyorum, yere bakma bana bak diyor. Ona bakıyorum niye sinirli bakıyorsun diyor.
O da alındı biraz.
Gülerek bakıyorum.
Yani bir özenmiş bu tatlı böyle bir şey mahiyetinde yapılan bir şey aslında sana.
Niye gülüyorsun diyor.
Ama
Hayır da bir şey yapmıyorum, ağzımı açmıyorum.
Niye böyle üstüme geliyorsun?
Ama motive edici bir şeyler, motive edici bir şeyler, güzel bir şeyler söylesen. Sonuçta bir şey hazırlamış yani kendince. Yani burada sizin tadını çıkarmanız lazım bu anın.
Neyin tadını çıkaracağız ki yani? Değil mi? Nasıl tadını çıkaracağız Serkan?
Yiyerek.
Kesinlikle öyle. Ben gerilince sen de geriliyorsun, farkında mısın? Yani hiç, hiç böyle bir yapıcı bir tarafın yok.
Fark ettim. Yıkıcı da yok ama.
Hayır, yapıcı da yok ama. Yani sabit durmak da bence bir şey değil.
Yıkıcı da yok ama. Hanife ne yapayım ya? Dört maymun oynadım burada ya.
Allah Allah.
Ne demek Allah Allah? Bakma diyorsun bakmıyorum. Yere bakma diyorsun oraya da bakmıyorum. Gülme diyorsun gülmüyorum.
İyi de tamam da öyle değil ama hani ben senden tatlı bir şeyler bekliyorum artık, anladın mı?
Ne yapayım ben? Ne olsun istiyorsun ya?
Sempatik bir şey bekliyorum. Yani dışarıda aramadığın gibi, ilgilenmediğin gibi, benim sarf ettiğim çabayla da dalga geçiyormuşsun gibi geliyor.
Ne alakası var ya?
Bana, benim sana verdiğim değeri vermiyormuşsun gibi geliyor ki dün de diyorsun ki hayır ben aşık değilim zaten, şöyle değilim, yok. Sen, hayır sen başka, başkalarına mesaj mı vermeye çalışıyorsun?
E tamam ben yalan mı söyleyeyim şimdi burada? Kime mesaj vereceğim ya?
Hayır burada hiç gıkın çıkmıyor yani. Hayır Hanife sen beni yanlış anlıyorsun diyemiyorsun bana.
Hayır da kime mesaj vereceğim ben? Yok kime mesaj vereceğim ben ya?
Bilmiyorum artık.
Ağzından çıkanı kulağın duysun önce.
Benim duyuyor.
Bunu söylerken.
Benim duyuyor.
Duymuyor. Duymuyor ki söylüyorsun şu anda bunu.
Gayet duyuyor. Yapmıyorum pilav falan hadi.
Yapmazsan yapma ya.
Yapmıyorum.
Allah Allah ben yaparım.
Allah aşkına bir şey söyleyeceğim. Yani her seferinde ben suçluyum, her seferinde ben suçluyum ya.
Ben sana öyle bir cümle mi kurdum ya?
Bak bir şey, bak gerçekten bak bu bile bu bile emek biliyor musun?
Ben sana öyle bir cümle mi kurdum? Tamam da ben sana öyle bir cümle mi kurdum?
Bunu geçtim, bu bile emek. Ben düşünüyorum, ince ayrıntılarına kadar düşünüyorum.
Ne dersen onu yapıyorum ben şu anda. Bak ben ne dersen onu yapıyorum burada.
Ama sen benim için zerre emek harcamıyorsun Serkan. Sen benim emeğime dalga geçiyormuşsun gibi geliyor. Millete gün doğuyor yani.
Ya ne dalgası Allah'ını seviyorsan ya.
Millet ben burada sinirlenince başkaları gülüyor mesela.
Hayır ne dalgasından bahsediyorsun?
Sen onlara fırsat veriyorsun.
Bak ne dalgasından bahsediyorsun?
Peki başkası bana bak aynı durumu ben
Arkamı bile dönmüyorum. Kimi göreceğim ben arkada ya?
dönmene gerek yok ki, onlar seni görüyor, sen merak etme.
E ne yapabilirim? Onların benim görmesi mi önemli, benim onları görmem mi önemli?
Ben
Yere bakıyorum, niye bakıyorsun diyorsun. Sana bakıyorum, bana niye sert bakıyorsun? Gülüyorum, niye gülüyorsun diyorsun.
ama tamam da sen de bir şey yapamıyorsun ki.
Ne yapacağımı da şaşırdım seninle ilgili ya. Gerçekten ne yapacağımı da şaşırdım ya.
Şaşırdın mı?
Ne söylersen onu yapıyorum. Ne yapacağımı anlamıyorum yani. Allah Allah.
Şunun altını söndürsenize. Çek onun fişini. Ercan alın bu masayı buradan.
Elim yandı.
Bakın görüyor musunuz? Beni hiç ciddiye almıyor.
Hiç, hiç alın alın onu.
Beni hiç ciddiye almıyorsun.
Bunu alın. Çıkart fişini oradan.
Hiç.
Çıkar.
Hiç.
Çıkar. Bir daha da böyle şeyler yapmayın. İstemiyorum.
Kesinlikle. Zuhal abla bence de.
Üzülüyorlar sonra.
Ben şunu yapayım, bunu yapayım. Ben bakın.
Yani o önlüğü yani hakikaten burada yani bir isim isim yazdırmış bilmem ne bir şey dün tesbih aldı getirdi falan. Yani bir
Serkan ne yapıyor? Nasıl bir emek harcıyor bizim için? Adam oturuyor bizi izliyor. Başkalarının izlediği gibi. Hiç emek yok. Ne arar, ne sorar, ne bir şey.
Hı, götür harca.
Yani insan, bir şey söyleyeceğim.
Aramıyor sormuyor deme bari ya.
Sadece insanlara göstermek adına mı benimle birliktesin?
Aramıyor sormuyor deme bari Hanife ya.
Aramıyorsun, sormuyorsun. Başkalarına göstermek adına mı? İnsanların içinde benim sevgilimsin, dışarıda ben seni görmüyorum yani.
Nasıl görmüyorsun Hanife ya? Nasıl görmüyorsun ya?
Görmüyorum yani, görmüyorum. Bayağı görmüyorum. Bir tek canın sıkılırsa işte gelsene işte yüzüme bir şey sür, canlı yayına çıkacağız ya da şöyle oldu. Ya çok önemli bir şey olursa. Yoksa yani ne aranıyorum, ne soruluyorum, ne bir şey hiç. Ben burada emek harcıyorum. Benim emeğimi sen, ben beni ciddiye aldığını düşünmüyorum. Her seferinde aynı şey yapıyorsun. Sen beni ciddiye almıyorsun. Ben beni ciddiye almayan bir adamla nereye kadar ilerleyebilirim ki?
Bak şimdi ciddiye almıyorsun diyorsun Hanife. Ben senin burada her dediğini yapıyorum. Bak ciddiye almıyorsun diyorsun hala.
Ama bak bu değil. Her dediğini yapmak bu değil.
Ya sen şu an çok farklı bir dönemdesin ha.
Ona bakarsan ben de, ona bakarsan ben de seninle, ben de seninle birlikte olduğum için sağıma soluma bakmıyorum.
Bak şu an gerçekten farklı bir dönemdesin yani.
Kimseyle muhatap olmuyorum.
E ben bakıyor muyum?
Sen de yapacaksın zaten.
Ben bakıyor muyum?
Sen yapacaksın. Beni temsil ediyorsun. Sadece kendin değil, beni de temsil ediyorsun, tamam mı?
Ha sen beni temsil etmiyorsun yani. Sen beni temsil etmiyorsun yani.
Ben seni utandıracak bir şey yapmadım bu zamana kadar.
Ha.
Yaptım mı?
Sen beni temsil etmiyorsun.
Yaptım mı utandıracak bir şey?
Ben yaptım mı?
Her an olabilir gibi geliyor bana.
Al buyur işte. Al buyur işte.
Bana her an olabilirmiş gibi geliyor.
Bu ilişki nereye gidecek? Nereye gidiyor? Ben anlayamıyorum.
Ya bilmiyorum Zuhal Hanım ben...
Sürekli bakın anne böyle bir şeyler oluyor. Mesela annesiyle böyle bazen konuşuyordum. Bir, bir, bir süredir konuş, konuşamıyorum. Çünkü Serkan'ın sürekli beni yanlış anlamasından korkuyorum.
Ya ne alakası var ya?
Ben kendini kabul ettirmeye çalışan kız olmak istemiyorum.
Ne alakası var? Yazdığında bir şey yaptığında ben mi ters dedim seni ya?
İstemiyorum. Böyle olmasını istemiyorum ben. Ha, ben sana özel bir şeyler taşımak istemiyorum o zaman üstünde. Ben istemiyorum o zaman. Birazcık da sen çaba sarf et. Azıcık da sen benim peşimde koş. Azıcık da sen çaba sarf et.
Ne yapmayı düşünüyorsun Serkan?
İşte aynısını ben yaptım ya, o da yapıyor. Aynısını ben yaptım ya.
Bileziği fırlattı. Görmüyor de. Hanife gel. Çekip gitmek sorunları çözmez böyle, gel.
Kalmak da çözmüyor. Ee, şimdi çok daha iyi oldu galiba. Böyle olmasını istiyordu demek ki. Vallahi sinirden elim ayağım titriyor. O kadar çok sinirleniyorum ki artık. Ben seni düşünmek istemiyorum. Acaba ne yapıyor? Beni gerçekten istiyor mu? İstemiyorsa neden benimle birlikte? Ben bunları düşünmek istemiyorum, anladın mı? Ben, bana...
Ya ben seninle niye birlikte olmaya çalışıyorum?
Niye? O çalışıyor musun?
Hiç düşündün mü?
Çaba mı sarf et? Çalışıyorsun demek. Ben görmüyorum senin çaba sarf ettiğini.
Düşündün mü? Düşündün mü Hanife? Bu işleri basit mi zannediyorsun? Çocuk oyuncağı mı zannediyorsun?
Ya sen ilk geldiğin gün burada gerçekten çok isteyerek geldim diyen adam ne oldu?
Ee? Evet.
Bak duygun bittiyse tamamen bitsin. Zaten devam etmez.
Çekip gittikten sonra bazı şeyleri...
Giden, biten şey bir daha olmaz.
Bak Hanife.
Olmaz. İstemiyorsan istemiyorsun o zaman.
Niye oldurmaya çalışıyorsun o zaman? Demek ki ben de bazı şeyleri istiyorum.
Hayır istemiyorsan istemiyorsun o zaman.
Bak bazı şeyleri ben de istiyorum.
O zaman istiyormuş gibi davran.
Burada benim yaptığımı yapma yani. Ben anlık bir sinirle yaptım.
Ha.
Sana bunu da söyledim.
Ben de sinir, ben var ya bak ben e, iki haftadır birikiyor bende.
Bak sana bunu da söyledim. Yaptığımın ne kadar yanlış bir şey olduğunu da söyledim.
Taştı taştı, anlatabiliyor muyum?
Hala üstüme geliyorsun.
Taştı. Artık taştı. Benim de bir sabrım var. Kendimi o kadar yalnız hissediyorum ki bakın ben ailemden uzak yaşıyorum şu an, değil mi? Ee, mesela annem, babam, kardeşlerimle birlikte fotoğraf attığında bile ben bunu o kadar içerliyorum ki. Ya bana birazcık zaman ayırmıyor. Demek ki göstermelik. Bir kere yanıma geldi. Ne olacak? Yanına geldim olacak adı. Bir kere işte insanların gözünün önünde bana bir şeyler yaptı. Ne olacak? Ben bunu yaptım olacak. Ama sen çaba sarf etmiyorsun. Anlatabiliyor muyum? Çaba sarf etmiyorsun. İstemiyorsan istemiyorum diyeceksin. Ama istiyormuş gibi yapma.
Ya ben istemesem niye bitirmeyeyim Hanife? Bak istemesem niye bitirmeyeyim?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben sevildiğimi hissetmek istiyorum artık. Ben artık gerçekten ya bu yalnızlığım bitsin istiyorum. Gerçekten ben hem ailemden uzak olduğum için hem de Serkan'dan yana yalnızım. Nasıl bir ilişkim var? Ben senin varlığında yalnız kalmak istemiyorum. Sen varken ben yalnız kalmak istemiyorum. Anlatabildim mi? Ama sen varsın, ben yalnızım. Odadayım yani, hiç dışarı çıkmıyorum. Yemin ediyorum sağıma soluma bakmıyorum Serkan hayatımda diye. Ben de genç kızım. Ben de giderim, gezerim. Güzel yerlere giderim. Değil mi? Bak birçok arkadaşımız geziyor, tozuyor, oraya buraya gidiyor. Ben de giderim, gitmiyorum. Neden? Sen hayatımdasın diye. Otelden dışarı çıkmıyorum. İbo ile çıkıyorum çıkarsam. İbo da yok. Hiç dışarı çıkmıyorum. Hanife kendinde bunu değiştir. Hanife kendinde şunu değiştir. Sen beni olduğum gibi seveceksen sev. Kalacaksan kal.
Ben sana ben sana neyini değiştir dedim ya?
Kalmayacaksan sen bilirsin. Hayır yani yok şöyle ol böyle ol falan diyorsun.
Ben sana neyini değiştir dedim. Ortaya bir laf atma ya. Ben sana neyini değiştir dedim Hanife? He?
Yok işte zayıfla falan muhabbeti var ya, onu diyorum.
Allah aşkına söylesene, ben sana neyini değiştir dedim ya.
Yani tabii ki de birebir şunu bunu yap demedin ama tam zayıfla demedin mi?
Ee? Ben senin iyiliğin için söyledim onu.
Ha ben sana diyor muyum şunu böyle yap, şunu şöyle yap.
İyiliğin için söyledim. Spor yap dedim.
Tam o benim iyiliğim bak. Ben kendimi biliyorum.
Ha dilime eşek arısı soksaydı da söylemeseydim işte. Senin iyiliğin için söylüyorum ben bazı şeyleri. Ama onu değiştir bunu değiştir diye bir cümle kurmadım ben.
Benim iyiliğimi düşünüyorsan bana sevdiğini belli et.
Ya spor kötü bir şeyse yapma yani.
Benim iyiliğimi düşünüyorsan bana sevdiğini belli et. Anlatabildim mi? Anlatamadım.
Şuraya gelecek misin?
Hayır gelmem. Ben artık oraya gelmem. Bundan sonra gerçekten ben bir adım görmek istiyorum. Dün söyleyeceğimi söyledim. Bugün de bunu neden yaptım biliyor musunuz? Haftalardır bunu düşünüyordum, planlıyordum zaten. Bu plan muhabbeti ta sen ilk geldiğin zamandan kalma.
Yapmadın Hanife.
Sen bunu hak ettin çünkü. Şu an bunu hak ettin.
Ha ben bunları yere fırlatarak gidip onu mu hak ettim ben yani?
Evet, şu an bunu hak ettin. Bunlar benim çabalarım. Kendi çabalarımı yere attım. Sen çaba sarf etseydin onu yere atmazdım. Artık birazcık da sen çaba sarf et. Ya bu şekilde zaten ben sen aşk dilenmiyorum. Ne olur beni sev, ne olur beni sev demiyorum. Seveceksen seversin, sevmeyeceksen sen bilirsin.
Ercan, sen gel şu masayı al. Al canım buradan bu masayı. Hanife, sen böyle bir gelir misin? Ben çağırıyorum, gel. Gel buraya, ben çağırdığım için gel. Şimdi sizden bir şey rica ediyorum. Kameralar olmadan, hiç kimse olmadan kapatın telefonları. Alın telefonlarınızı sessize. Oturup baş başa verin. Herkes eteğindeki taşları döksün. Kim ne hissediyorsa siz ya da hissetmiyorsanız artık buna bir karar verin ve öyle gelin yarın.
Olursun.
Konuşun.
Kameralar olmadan biz bize, telefonlar kapalı.
Evet, olmadan. Aynen öyle.
Ama ben başarırım, Serkan başaramaz bu dediğinizi.
Başarabilecek misiniz? Çok zor bir şey mi? Bence Serkan da başarır.
Ya Hanife Allah aşkına bak ya. Ya bak gerçekten
Ben seni rencide etmiyorum ki.
bak ben sana söylüyorum bunu. Tamam mı?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şu an sinirlenecek birisi varsa o benim.
Sen, ya Serkan yapamaz ne demek ya? Serkan yapamaz ne demek ya?
Yapmıyorsun.
Etme, kaçacak ne yapıyorsun ya?
Yapmıyorsun.
Siz gidin bir sakinleşin arkadaşlar.
Yapmıyorsun.
Onları şimdi ayrı ayrı tutun. Ondan sonra bir araya gelip konuşmanızı istiyorum. Tamam mı? Yarın bana bir kararla gelin. Hadi Serkan, Hanife. Olmaz böyle. Ne, ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya?